Merhaba arkadaşlar. Gene ben. Biliyorum sıkıldınız. Ama işim bu benim. Sizin canınızı çektirmek. Eren Bey, biraz yaklaşalım. Arkadaşlar, bu tostumuz yeni nesil tost diye geçiyor. İçi kavurma kaşar, dışı sucuk kaşar arkadaşlar. Bu tostumuzu yaparken gençlerimizi düşündük. Görsellik olsun diye hem içine hem dışına lezzet kattık. Ee, malum günümüzde görsellik çok önemli. O yüzden tostlarımızda tamamen e, hem kalite hem lezzet olsun ama bir de görsellik olsun diye, insanları cezbetsin diye, daha çok canlarını çektirsin diye e, direkt özellikle görsele önem verdik. Umarım sizler de bu tosttan tatmaya gelirsiniz. Görüşmek üzere.